Dilini sükût et, kalbini dinle. Eline mukayyet ol kardeşim. Haşır neşir ol ahiretinle. Namazın dosdoğru kıl kardeşim. Tarumar etme hayatını. Salih kul etsen bahtını. Dünyada ara bul yoldaşını. Nebimizle yürü be kardeşim. Ta ezelinden ebedine kadar, Kur'an'ın kokusunu bulana kadar, ruhunu Azrail'e verene kadar, sakın ola eğrilmesen kardeşim. Yaradan aşkıyla kavrulasın, İslam'ın özünde kaybolasın, cehennem kapısından kovulasın, cennetli kul ol, ol kardeşim. Bizler ruh aleminden ne için geldik? İmanı göğsümüze nakşeyledik. Çok ah aldık lakin hiç güldürmedik. Ne yüzle gideceğiz biz kardeşim? Gönül kapın Resulüm olsun. Yürek yarana melhem bulursun. Nebiler meclisinden sorulursun. Ayrılma o meclisten can kardeşim. Rahmetsiz kullarla beraber olma. Aradığın aşkı fanide bulma. Sakın ha kimsenin ahını alma. Alacaklı göç be kardeşim. Sırat-ı müstakim ince mi ince? Oradan düşenin halleri nice. Cenneti cehennemi kul bilince, irkilir kendine gelir kardeşim. Aşk aşk deyip çöllere düş ki, Yunus ol tozlara yüzünü sür ki, Mevlana gibi gönüllere gir ki, peygambere komşu ol kardeşim.
İman ekmişsen iman biçersin. Sırat köprüsünü öyle geçersin. Hakikati müminsen seçersin. Mümin yaşa, mümin öl kardeşim.